Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler dilerim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, profilinde lobide gördüğünüz gibi saç ve yüzü nasıl alabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Ben diğer YouTuber'lar gibi 10-20 dakika çekmeyeceğim ve uzatmak istemiyorum. Zamanınızı çalmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar şunu bir Andy yapalım karakterimizi. Ya da Carlos yapalım. Şimdi arkadaşlar normal karakterimize geçiyoruz. Oyunun bize verdiği. Geçtik arkadaşlar. Bir saniye. Buradan arkadaşlar görünüm diyoruz. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra internetimizi kapatıyoruz. Kapat. Geri tuşuna bas. Görünüme tıkla bir kere. Sonra geri aç interneti. Arkadaşlar gelmiş bulunmaktadır. Şimdi saçımızı deneyelim. Bakalım saçımız olacak mı? Yaptık arkadaşlar. Tıkla. İnterneti kapat. Geri tuşuna bas. Bir kere de görünüme bastık mı? Erkek veya kadın olarak cinsiyet değiştirmeye ve interneti geri açtım arkadaşlar. Arkadaşlar gelmiş bulunmakta. Dediğim gibi arkadaşlar istediğiniz gibi kombin yapabilirsiniz. Saç yüze göre. Şimdi saçlı yüz çok güzel bir görüntü yapıyor sete göre arkadaşlar. Ben fazla zamanınızı çalmak istemiyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip like atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar.